Çok teşekkür ederim. Son zamanlarda geçirdiğim en güzel gündü. Çok mutlu oldum.
İyi, biraz gözüne girebildiysem sevindim.
Estağfurullah.
Bak hep aynı şeyi söylüyorum, sıkılacaksın ama söylemekten vazgeçmeyeceğim. Benim rahat, mutlu ve huzurlu hissettiğim tek yer senin yanın. Arzum senin için de öyle olması.
İyi akşamlar.
Ah, bir dakika dur. Balonların.
Teşekkür ederim.
Teyzene çok selam söyle, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.